Şimdi Erdemler Topluluğu'na yeni seçilen öğrencilerimizin rozetlerini vereceğiz. Başkanımız verecek Öykü. Öncelikle e, sizi rozetlerinizden sonra tanıyalım. Önce rozetleri takdim edelim.
Yani.
Evet. Biz de bence alkışlayabiliriz. Şimdi şöyle yapalım. Ee, bu taraftan itibaren hem isminizi söyleyelim hem de neler hissediyoruz şu anda.
Hocam.
Erkekten mi başlayayım?
Buradan başlayalım.
Fatmanur benim adım Fatma
Fatma Nur yüksek sesle konuş, telefon seni almayacak.
Adım Fatmanur Öztürk, heyecanlıyım. İki haftadır bu anı bekliyorum ben.
Evet.
Başka mutluyum tabii ki de.
Mutlu musun? Peki, teşekkür ediyoruz Fatmacığım. Evet.
Hocam benim adım Zeynep yani.
Kameraya bakarak konuşursan.
Hocam mutluyum ama heyecanlı değilim.
Mutluyum ama heyecanlı değilim diyorsun. Peki, teşekkürler Zeynepciğim.
Benim adım Evin. Eee, İşte Erdemler Topluluğu'na girdiğim için çok mutluyum. Umarım benim için güzel yani olur.
Olur. Olur inşallah.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Ve
Benim adım Ege, çok mutluyum, aşırı heyecanlıyım. Erdemlere seçildiğim için.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Öykü'ye de çok teşekkür ediyoruz. Son bir alkış daha alalım.
Hocam.